Araştırma ve Geliştirme Dairesi Başkanlığı ile TÜBİTAK'ın ortak çalışması olan ve iki bin altı yılından bu yana Türkiye genelinde on iki bölge ilde organize edilen İlköğretim altıncı, yedinci ve sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik matematik ve fen bilimleri dallarında düzenlenen Bu Benim Eserim proje yarışmasının Kayseri Bölge Sergisi'ne hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Kayseri İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Osman Elmalı Bey'in konuşmaları, TÜBİTAK Bölge Koordinatörü Profesör Doktor Tankut Yalçınöz'ün konuşmaları ve sergimizin açılışı. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna ve devamında İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat! Osman Elmalı Bey'i davet ediyorum.
Yaklaştırdım.
Sayın Bakanlık Baş Müfettişim, Sayın Rektörüm, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, saygıdeğer misafirlerimiz, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerimiz. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Araştırma ve Geliştirme Dairesi Başkanlığı ile TÜBİTAK ortak çalışması olan iki bin altı yılından beri Türkiye genelinde on iki bölgede organize eden ilköğretim altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerimize yönelik matematik ve fen bilimleri dallarında düzenlenen Bu Benim Eserim proje yarışması bölge sergisine hoş geldiniz. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün belirttiği hedefler doğrultusunda ilköğretim müfredatında amaçlanan yirmi birinci yüzyıl öğrenci profili olan araştırmacı, bilgiyi kullanmayı bilen, bilimsel düşünen, bilgiyi paylaşabilen, teknolojiyi iyi kullanan, iletişim becerilerini geliştiren, yaratıcı düşünen, takım çalışmasını başaran öğrenciler yetiştirmeyi hedef alan Milli Eğitim Bakanlığımız ve bu bağlamda öğrencilerimizin yeteneklerini ortaya çıkarmalarına fırsat tanıyan bu tür yarışmalar gerçekleştirilmektedir.
Bu Benim Eserim proje yarışmasına dört Şubat iki bin on tarihine kadar internet ortamında başvurular yapılmış, yedi yirmi beş Şubat iki bin on bir tarihleri arasında da il çalışma grubu tarafından bin altı yüz bir projenin ön ince-, ön incelemesi gerçekleştirilmiştir.
Sensörlerimiz bir buçuk metre mesafeyi algılayabiliyor. Arka tarafa dönük olan sensörümüz arka taraftaki cisimleri, engelleri ve e, araçları algılayacak. Ön taraftaki de burada da gördüğünüz gibi ön taraftaki cisimlerimizi algılayacak. E, L E D lambamız ve titreşim motorumuzu ise işitme engelli insanlarımız için yerleştirdik. İşitme engelli insanlar sensörümüzün sesini algılayamayacağı için buradaki hareketi ve oradaki ışığı, ışıktan anlayabilecektir. Burada kulaklığımızda görme ve bedensel engelli insanlarımız için yerleştirdik. Görme ve bedensel engelli insanlarımız belki trafikte araçların sesinden sensörümüzün sesini algılayamayabilir. O yüzden müzik sesi daha net anlaşılması için onu oraya yerleştirdik. Bir gösterelim. Birazcık uzaklaştırıp uzaklaşırsanız daha iyi olur. Sensörümüzün sesiyle birlikte çalışıyor L E D lambamız. Bu şekilde yakınlaştıkça daha da artıyor sesi. Uzaklaştıkça azalıyor. Uzaklaştıkça kesik kesik oluyor. Ben, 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 ben. Gördüğünüz gibi sistemimizde sensörümüz, L E D lambamız, kulaklığımız ve titreşim motorumuz bulunmakta. Sensörlerimiz bir buçuk metre mesafeyi algılayabiliyor. Arka tarafa dönük olan sensörümüz arka taraftaki cisimleri ve engelleri, araçları da ön taraftakiler de ön taraftakileri algılayabilecek. L E D lambamız ve sen, e, buradaki titreşim motorumuzu ise işitme engelli insanlarımız için yerleştirdik. İşitme engelli insanlarımız sensörlerimizin sesini belki duyamayabilir, sensörlerimizin sesini duyamayacağı için buradaki hareketi ve oradaki ışıklı uyarıyı anlayab-, an-, uyarıdan anlayabilecektir. Bu tarafa kulaklıkla, buraya da kulaklıklarımızı yerleştirdik. Kulaklıklarımızı görme ve bedensel engelli insanlarımız için yerleştirdik. Görme ve bedensel engelli insanlarımız Belki araçların sesinden sensörümüzün sesini algılayamayabilir. O yüzden biz de sesin daha net olması için bu kulaklıklarımızı yerleştirdik. Bu şekilde sensörümüzün sesiyle birlikte çalışıyor. Led lambamız yanıp sönüyor. Yakınlaştıkça sesimiz artıyor. Uzaklaştıkça azalıyor.
Öğretmenim, değişik.
Yerine geçebilirsiniz. Çocuklar yerine geçebilirsiniz.
Onların devrilmesini önlemesi, yani yanık tehlikesinin önlemesi sağlanır. Size göre açılıp kapanabilen kapak sayesinde sıcaklıklarda sıcaklığın sağlanmasını amaçlanır. Teşekkürler. Yağmur sularının arıtılarak temizlikte kullanılacak suyun elde edilmesini, sobalı evlerde soba zehirlenmelerinin önlenmesi, azaltılması, sobanın kullanılabilirliğinin kolaylaştırılması ve artırılması, vücut sıcaklığına uygun oda sıcaklığının ayarlanması, homojen dağılmasını sağlayan sobanın kenarlarında konveksiyon motorları sayesinde ısının homojen dağılmasını sağladık. Duvarlara, duvarlara yerleştirdiğimiz tüpsel aynalar sayesinde gündüz güneş ışığının, hava daraldığında ise odadaki ışığın dağılımını yansıtarak karanlık yansıma sonucunda aydınlanma miktarını sağlamış olduk.
Çatımıza yerleştirdiğimiz rüzgar türbinleri sayesinde rüzgar enerjisinden elektrik enerjisi üretmesini sağladık. Kendi güneş rüzgar elektromanyetik enerjiden elektrik enerjisi kullanmak elektrik enerjisi üretmesini sağladık. Buradaki aynalarımız sayesinde odada aynı zamanda elektromanyetik sayesinde elektromanyetik enerjiden elektrik enerjisi üretmesini sağladık. Çatımıza yerleştirdiğimiz oluklar sayesinde yağmur sularının topluluklar ve elde belirli bir sık amaçlı kullanılmasını sağladık.
Model soba üzerine yerleştirdiğimiz semaver modelinde e, sobanın üzerine yerleştirdiğimiz su kaplarının devrilmesini ve sürekli sıcak su elde edilmesini sağladık. E, ısıya göre açılıp kapanabilen kapak sayesinde vücut sıcaklığına uygun oda sıcaklığının ayarlanmasını sağladık. Teşekkürler.
Süper, süper. Çok orijinal. Çalışmanız çok güzel, görsel olarak çok güzel hitap ediyor. Ellerinize sağlık.
Bu projenin genel faktör e, güvenlik ve enerji. Enerji.
Akıllı ev mi abi? Akıllı ev resmen.
Pembe panjurlu ev. Hep böyle bir evim olsun.
Paketi de komple kendiniz mi yaptınız?
Evet. Ben ona şahidim. Ee, hocamın okulda bir şeyi var. Balkonu kapatmışlar, okulun balkonunu. Mithatpaşa yeni, e, yeni mahalle tarafında, tam eğitim şeyinde. Orada e, balkonu kapatmışlar, atölye yapmışlar. Testereyle, çekiciyle bunların yapmasına. Diyor şimdi gelmişler sormuşlar marangoz mu yaptı, hocam bozulmuş. Dedim ki ya insanlar sorar. Yani insanlar sorar. Artı hepsini kendileri yaptılar. Yapım aşamasında bana ilk sorduğu dedi ki ev geçti mi? Çünkü çok önemli şey yaptıydı, ehemmiyet verdi. Efendim hocam. Alo.
Evet. Ben, ben tekrar dinleyeyim söyleyeyim.
Suya gelir, suya. Kardeşim, su